Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanlığı koltuğu yirmi altı Aralık iki bin yirmi iki tarihinden beri boştu. Deprem felaketiyle birlikte parti çalışmalarını askıya alan Cumhuriyet Halk Partisi'nde dün M Y K toplantısı gerçekleştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi M Y K kararıyla beklenen İzmit İlçe Örgütü ataması gerçekleşti. Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanlığı'na iletilen M Y K kararına göre C H P İzmit İlçe Başkanlığı görevine İl Başkan Yardımcısı Gökhan Darcan atandı. Başkan Darcan mikrofonlarımıza yaptığı açıklamada ilk hedefimiz sandık sorumlularımızı güncellemek olduğunu söyledi.
İlk görevimiz şu anda partimizin ilçe e, yönetimi iki aydır boşlukta biliyorsunuz.
İlk icraat. Evet.
E, süreç uzamasının sebebi yaşadığımız büyük bir felaket var ülkece. Öncelikle orada e, hayatını kaybeden yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza e, geçmiş olsun diliyorum, ailelerine. E, hepsi için çok üzgünüz. E, bu süreçte siyaseti biraz bekletmek zorunda kaldı genel başkanımız ve e, evet e, hassas bir durumdu.
Önce canlar tabii.
E, Kocaeli olarak da en iyi bu durumu anlayacak olan e, yurttaşlar bizleriz. Biz de ailemizden birçok kayıp vermiştik doksan dokuzda.
Biz de damdan düştük diyorsun.
Evet, biz de yaşamıştık bunları. Tabii önceliğimiz o konulardı. Ama e, önümüzde bir süreç var, seçim süreci var. Bu süreç için hazırlanmamız, e, partimizin bize verdiği ödevleri tamamlamamız gerekiyordu. Dolayısıyla e, pazartesi günü olan M Y K'da, yani dün olan M Y K'da e, görevimiz tebliğ edildi. E, yönetim kurulu e, arkadaşlarımızla ilk toplantımızı gerçekleştirdikten sonra e, bize partimizin verdiği tüm ödevleri tamamlamak adına hızlı bir şekilde çalışmamız gerekiyor şu anda. E, ilk hedefimiz sandıklardaki sandık sorumlularımızı güncellemek. E, çünkü bu süre içerisinde e, partimiz bize, ben il yönetim kurulu üyesiydim biliyorsunuz.
Evet.
E, partimiz bize bu ödevleri her haftaki toplantımız öncesinde hatırlatıyordu. İntranet diye bir sistem var. Bu sistemde e, güncellememiz gereken e, mahalle temsilcileri, güncellememiz gereken sandık görevlileri, bilişim sorumluları ve hukuk sorumluları e, her hafta güncelleniyordu. E, bu durum, bu süreç bizi bundan biraz uzaklaştırmış oldu. Dolayısıyla biz ivedi bir şekilde bu ödevlerimizi tamamlayıp e, genel merkezimize bildirmek istiyoruz. En öncelikli durumumuz şu anda seçim it-, olması itibariyle bu.